Letting go, yeah, it isn't easy. Two hearts slowly breaking. Living the highs and lows, I'm keeping busy. Don't know if we're worth saving.
Fıstık. Fıstık.
Are we meant to be or are we second guessing?
Come on.
Would you stay with me if the world was ending?
Hayvanat bahçesi gibi baksana. Herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi Korsan Camping'deyiz. Korsan Camping'de kampımı, çadırımı kurdum. Çok güzel bir ortam. Harika. Görüyorsunuz manzaranın. Arkadaşlar bu macerada, bu serilerde Korsan Camping'de neler yaptım? İşte kamp alanında nasıl bir aktiviteler, işte tuttuğumuz balıkları pişirmeler, mantar toplayıp onları pişirmeler vesaire, onları izleyeceksiniz. Şimdi birazdan yine balığa gideceğim. Yemle avlanacağım, shore jig yapacağım, işte spin yapacağım. Umarım keyifli ve eğlenceli bir macera, serüven daha izlersiniz. Evet, şimdi gidelim beraber hangi takımları kullanacağım? Balık avından önce onları tanıyalım. Haydi bakalım geçelim onların yanına. Top arkası bombardo sistemi, yani pipet attığım kamış makinem burada. Bunları zaten açıklamada yazacağım. Markalarını, modellerini. Burada shore jig kamış makinem. Hayatta kalma serisinde yanımda yoktu. Bu sefer e, büyük balıklara da oynayacağız. Shore jig de yapacağız. Aynı zamanda canlı balık ve cansız balıkla atma da atacağım arkadaşlar. Hani büyük balık vesaire dipten işte lahoz türü olur, sinarit olur, kuzu olur. Gelir mi gelmez mi artık deneyeceğiz. Şansımıza kalmış. Ama yemli avın zevki gerçekten anlatılmaz yaşanır. Yemli av ve at çek benim bir numaralı kullandığım sistemlerdendir. Yani at çek dediğim spin, bir de shore jig. Onlar benim vazgeçilmezim. Evet. Burada da spin kamış makinem var. Bunları açıklamada yazacağım. Evet arkadaşlar. Korsan Camping'in oradan ayrıldım. Şimdi Mera'ya doğru gidiyoruz. Deniz gerçekten çok dalgalı, fırtınalı. Yani geçen günkü videodaki göl gibi olan denizden gerçekten eser yok arkadaşlar. Bakın şimdi size göstereceğim.
Aşağılar yıkılıyor, yıkılıyor. Bak gerçekten yıkılıyor. Çok fena bir hava var. Yemli atacağım. Yalnız bir de şorcik yapacağım. Şorcik kamış makinemi de aldım. Artık bu seride çok daha farklı büyük balıklar da gelebilir. Çünkü şorcik ve spin ağırlık vereceğim. Tabii yemli de avlanacağız. Yemlinin keyfi ayrı. Size bir şey söyleyeyim mi? Bugün gerçekten şorcik günü. Ne kadar rüzgar olduğunu sesten tahmin edebiliyorsunuzdur. Abi yıkılıyor ortalık. Bakın benim çadır yaptığım alanı göstereceğim size. Solo camping videolarımın serisini izleyenler burayı bilirler zaten arkadaşlar. Vay be. Gerçekten özlemişim ha. Uhu. Güzel bir balık atar atmaz bindi. Geliyor. Kaçma. Oh. Evet. Asker balığı. Güzel bir ateş balığı. Gündüz gündüz. Gerçekten çok iyi ya. Şuna baksanıza. Hava devam. Haydi bakalım. İlk balığımız geldi. Çok kötüydü su. Yemli de vesaire. Gerçekten orayı terk ettim. Kötü olduğu için. Evet arkadaşlar, şu an Mera'ya geldik. Ee, şorcik yapacağım. Fazla da zamanım yok. Bir iki saat falan atabilirim. Çok zorlu bir iniş yolu vardı. Orayı çekmedim. Şimdi ipime liderimi bağlayıp atışlara başlayacağım. Bize rast gelsin. Size şöyle bir denizi de göstereyim.
Aldı. Aldı be. Bu ne? Ah be, bıraktı. Bıraktı. Balon muydu acaba? Evet arkadaşlar. Fırtınalı ve rüzgarlı bir doğayla baş başa, iç içe, huzurlu bir Antalya sabahından herkese günaydın. Güzel bir tereyağında yumurta ve e, demlikte çay yapacağım kendime. Hadi gelin birlikte yapalım. Size de keyifli seyirler. Bugün fazla büyük bir ateş yakmayacağım. Çünkü hani en azından yumurta yapıyoruz yani arkadaşlar. Hani çok bir büyük köze gerek yok. Yumurta yapacağız, hepsi o. Çayımı da zaten demleyeceğim şimdi ocakta. Şöyle küllerden alalım. Evet, bolca külümüz var. Kozalağımız var tutuşması için. Zaten rüzgar olduğu için hızlı tutuşur. Ateşi yakarken böyle etrafını taşlarla çevirirseniz en azından daha dikkatli ve ormana savrulmamasını sağlarsınız arkadaşlar. Hani bunu da dipnot olarak belirteyim. Evet. Şöyle güzel de balıklar tutabilirsek gerçekten on numara beş yıldız olacak. Amacımız o zaten.
Güzel bir çay demleyelim. Tereyağında, organik tereyağında. Organik dememin sebebi tereyağının yapıldığı ineği bile biliyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Güzel bir yumurta. Keyifli bir kahvaltı. Ondan sonra da balığımıza koşturalım. Balığımızı yakalamaya başlayalım. Evet, suyumuz kaynadığına göre şimdi tereyağında yumurta faslına geçebiliriz. Hava gerçekten soğuk. Evet, orijinal halis mulis doğal tereyağı da şöyle. Böyle bir lezzet yok. Çok iyi.
Evet, ateşi yaktıktan sonra ne olur ne olmaz diye her ihtimale karşı üstünde suyumuzu dökelim arkadaşlar. Garantiye alalım işimizi yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi misafirlerim var. Aile dostlarım. Kasım abi, Ferdinzinho, Ferdi abi.
Patika şeytanı derler.
<laughs> Siz eski videolardan tanıyorsunuz zaten. İzleyenler tanıyor abi seni. Bugün hep beraber bir yemli av, at çek, ortaya karışık bir şeyler yaptık. Sülünez, e, yanıç ve pipet, jig, ortaya karışık bir şeyler yaptık. Şimdiden size keyifli seyirler.
İyi seyirler.
Haydi bakalım. Barbun mu geliyor? Güzel bir şey geliyor ha Kasım abi.
Fena değil sayılır. Küçük bir şey de.
Oo, Karagöz'ün babası. Vallahi var ya Ferdi abi güzel karagöz aldı ha Kasım abi.
Çok güzel.
Harika ya.
En azından deneme yaptık abi.
Vallahi. Kasım abicim tebrikler. İlk şeyi aldın balığı.
Hadi bakalım. Bu şeyi açılışı yaptık verdi. Belki tutarız arkasında getiririz yani.
Sülünez değil mi abi?
Aynen. Sürünez sürünez.
Haydi bırakıyorum.
Bak.
Abi, Kasım abi yine güzel bir şey çekiyor.
Biri geliyor.
Kasım abi harikasın ya. Isk, ısk, oo, çok güzel kafa atıyor ha. Iskaroz olabilir. Haydi kaçmasın kaçmasın. Of, karagöz kaldır abi.
Yine kara.
Kaldır kaldır. Ferdi abi karagöze bak. <laughs> Harika ya.
Kara gözlü Kasım abi. Vay be, kara gözlü olduk abi.
Karagözlü Kasım abi. Kasım abi ne yaptın ya? Elle, elle yan yana geçsene. Gerçekten çok iyi ya.
Biraz daha büyük ondan.
Ay evet. Kasım abi beraber geldik.
Biraz daha iri ondan.
Çok iyi ya abi. Bakın karagöze bakın. Gerçekten müthiş boy. Hava devam. İlk gelenden de iyi. Haydi bakalım. Rast gelsin Kasım abi.
Abi sağ ol, var ol.
Evet. Yemliğe döndüm. Atçek'te verim alamayınca. Gerçekten efsane dalga var. Haydi bakayım şöyle güzel bir ıskaroz olur, barbun olur.
Geliyor. Geliyor Kasım'a. Of çok güzel balık.
Haydi vallahi güzel geliyor.
Çok kaçma. Kalama da alıyor.
Evet.
Kaçma. Of Ferdi abi bu ne?
Çok güzel vuruyor vallahi.
Of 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 of.
Bir karagöz daha.
Kara gözlü. <laughs> Kara gözlüm. Evet arkadaşlar. Kasım abiye hat-trick yap dedim.
Elektriği tamamladım.
Hat-trick'i tamamladık. Güzel bir kara göz daha geldi. Şöyle gördüğünüz gibi. Gerçekten harika bir boy. Ava devam. Bu sefer yanlışla aldık. Diğer ikisini neyle almıştık?
Vallahi.
Ee, sülünezle.
Ha şöyle. Sen şimdi yanlış aldın onu.
Aynen abi. Şöyle göstereyim. Gerçekten harika bir boy. Kara gözleri üçledik. Şöyle bakın. İki. En büyüğü Kasım abinin kara gözü. Of gerçekten harika boy arkadaşlar. Haydi bakayım.
Kameraman Bey çeker misiniz beni?
Geliyor mu? Oo! Ferdi abi yapıştırdı.
Seyrediyor musun kardeş ağzını?
Dev dalgalara rağmen yılmadı, yıkılmadı ayakta. Katil pipetle. Evet Ferdi abi, evet geldi.
Sarabilecek miyiz bakalım.
Kaldıracağız artık.
Soldan kaçsana.
Kaçtım. Aha geldi.
Anasını avradını.
Yes, helal be. <laughs>
Katil Pipet'e teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Yapıyorsun bu sporu ya.
Özellikle kardeşimize, Tolga kardeşimize.
Teşekkürler abicim. Evet Ferdi abi güzel bir kiloluk.
Kasım Hakkı kaldır da bir görsün Kasım abi.
Oo Kasım abi. Kiloluk balığı yapıştırdı, kiloluk balığı. Harikasın be Ferdi. Tut bakayım Ferdi abi. Balığınla şöyle bir poz. Evet gerçekten.
Kerata.
Vay be.
İyi de.
Aynen. Ama güzel kilo.
Güzel güzel.
Şöyle şuradan çekeyim de. Heh. Haydi bakın Ferdi abi. Ava devam.
Ya nasip.
Rast gelsin. Bak Kasım abi bir tane yapıştırdı, bizimkinin üç tanesinden büyük. <laughs> Çok güzel bir şey daha geliyor arkadaşlar. Ne geldiğini bilmiyorum. Güzel kafa atıyor. Ferdi abi şey olabilir, ıskaroz olabilir. Ama of. <laughs> Ateş geldi. Kasım abi, şşt, ateşe bak. <laughs> Közde harika oluyor bu. Çeşidimiz bayağı bollaşıyor. Ava devam. Kara gözlerin yanına git bayım, kardeşlerin yanına. Bu sefer bekledim, çekmedim direkt. Ferdinzinho, abinzinho.
Biraz daha büyük galiba.
He?
Biraz daha büyük galiba.
Evet, şimdi kaldırışını izleyeceğiz. Katil pipetle. Of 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 of. Oy. <laughs> Helal olsun be. Aynısı abi.
A, a, amcasının oğlu abi. O çıkarıver Tolga be.
Göstereyim. Of, gerçekten harika yazılı ya Ferdi abi. Of of of, çok güzel arkadaşlar. Dur. Kasım abi. Nasıl? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz Kasım abiyle karagöz tutuyoruz. Ferdi abi de şöyle katil pipetle. Abi çok güzel boy ya. Baksana abi boya. Şöyle. Heh. Boyu da göstereyim arkadaşlar. Gayet kırk beş kırk beş santim var değil mi abi?
Var var, gayet güzel.
Aynen. Haydi bakalım bize rast gelsin. Bakın şöyle çıkartıyoruz. Mavi sim. Fiu. Hadi rastgele abi. Hat-trick'e koşuyorum dedi.
on beş dakikaya alacaksın dedi. O dakika aldık.
O dakika aldı. Haydi hadi bakalım. Çok güzel bir şey daha geliyor. Aslan balığı mı bu ya? Allah Allah. Hiç kafa atmıyor ama bayağı ağır. Aslan balığı mı? Oo, ateşe bakın ya. Ateşin babası. Vallahi var ya.
Ateş mateş derken bayağı bir şeyler olacak hadi.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya?
Bayağı güzel lan o.
Abi çok iyi ateş değil mi?
Ha, direği diğerinden biraz bayağı büyük o.
Aynen. Gözüne almış ondan öyle. Ben de dedim hani aslan balığı falan mı? Vay be. Çok güzel balık. Baksanıza arkadaşlar. Her yerinde diken var bu balığın. Değdi mi gerçekten acıtıyor. Yandaki dikenleri, üstteki dikenleri. Gerçekten.
Ulan şöyle patlatıyor musun?
Ne çekiyorsun Ferdi abi?
Karagöz olabilir.
Çek bakalım, güzel. Vay, güzel bir boy.
Tane bir tane.
Of, dur dur dur, düşür, düşürme. Ferdi abicim kara gözümüzü getirelim şöyle. Of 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 of, yine çok güzel ha.
Evet.
Tebrik ederim ya Orkinos Karagöz. Karagözleri dörtledik arkadaşlar.
Yapıyoruz bu sporu işte.
Diğer karagözler de orada. Kasım abi çekiyor. Ne geliyor acaba?
Bir şeye benziyor. Bu da kayaya doğru gitti bak.
Barbun olabilir mi abi?
Bak kayaya gitti.
Kayaya girdi değil mi?
Aynen. Yine kayaya geldi Ferdi.
Barbun. Daha deminki de öyle yaptı. Kaçtı. Ona aslında boşluk vermeden çekeceksin Kasım abi de. Barbun ya herhalde. Var değil mi oltanın ucunda? Aman abi dikkat.
Çıktı mı?
Orada duruyor daha. Bir kırmızı balık var mı değil.
Ateş mi? Ateş mi ıskaroz mu? Sar bakayım abi. Ha ıskaroz. Is ıskaroz yakalamışsın Kasım abi. Hadi bakalım.
Bak kayaya kaçar.
Kasım abi intikamını aldım. <laughs> Barbun. Kayaya girdi, çıkardım. Ferdi abi inci gibi dizdi. Evet arkadaşlar çok güzel boy. Kasım abinin tuttuğu karagöz. Şu Ferdi abi tuttuğu şu güzel boyu. Yine Kasım abinin ve benim tuttuğum karagözler. Ateş balığı, naylon balığı da deniliyor. Değil mi abi?
Evet. Asker derler, ateş derler.
Of, Ferdi abinin katil pipetlerle tuttuğu yazılı orkinoslar. İki tane de kaçırdı.
Evet.
Gerçekten güzel boy balıklarımız var. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kasım abi, Ferdi abi geldiğiniz için ayağınıza sağlık. Birkaç macera daha çekeceğiz.
İnşallah.
Kefal olur, işte at çek olur, bakalım.
İnşallah.
Yaz boyu abi.
Ya nasip.
Haydi, haydi bakalım.